Ben onun büyüğüyüm. Ne zamandan beri büyükler küçüklerin ayağına gider oldu?
Büyüklük davet etmektir, küçüklük gelmemektir.
Küçük kardeşim gelir, herkesten büyük olur.
Abi cevabı peşin peşin gönderseydik, kesip yollasaydık kafasını piçin.
Kanı bozuk tahta kurusu. Şerefsiz. Seni adam yerine koyan da kabahat ulan zaten. Bir de benden büyükmüş. Tabi haysiyetsizlikte şerefsizlikte üstüne yok tabi. Dalaksız, ciğersiz, şerefsiz. Onunki bununki.
Biat etmiyorsa çeksin gitsin.
Yok ya. Benim mekanımda gelecek, bana saygısızlık yapacak, çekecek gidecek. Ne güzel İstanbul be. Yok dayı, gelecek söyleyecek, ne söyleyecekse gidecek. Biz de arkasından ne yapacağımızı düşüneceğiz.
Abim bir, ben bir. Hepiniz bir, biz bir.
Bu saatten sonra sana, senden kaç tane varsa sülalene İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır. Ya bizim şartlarımıza uyarsınız, özür dileyip biat edersiniz ya da defolup gidersiniz.
Ben Metin'imi size böyle mi emanet ettim? Lan ölüsünü gördünüz. Bir de buraya mı getirdiniz? Niye kafanıza sıkmadınız?